Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber cebirsel ifadelerde çarpma işleminin nasıl yapıldığını, bir de çarpma işleminin modellenme konusunu göreceğiz. Özellikle bir sonraki konumuz özdeşlikler konusu için bu çarpmanın modellenmesi önemli. O yüzden dikkatle dinliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Dersimize başlayalım. Şimdi cebirsel ifadelerde çarpma işlemine en basitten, yani bir terimli bir ifade ile bir terimli bir ifadenin çarpımından başlayalım. Bir terimli bir ifade ile bir terimli bir ifade çarpılırken katsayılar çarpılıp katsayı kısmına yazılır. Bilinmeyenler çarpılıp bilinmeyen kısmına yazılır. Örneğin 3 ile 8x ifadesini çarparsak buradaki 3 bir katsayıdır, 8 bir katsayıdır. O zaman katsayıların çarpımı 8 kere 3'ten 24. 3'ün bir değişkeni olmadığı için de x'i aynen yazarız. O halde buradaki çarpma işleminin sonucu 24x olarak bulunur. Bu kadar. Bir sonraki örneğimize bakalım. 3y ile 5y ifadelerini çarparsak 3 ile 5'in çarpımı 15. Y ile y'nin çarpımı da y çarpı y'den y'nin karesi olarak bulunur. O halde cebirsel ifademiz 15y kare olarak hesaplanır. Bir de eksi 3x ile 4y ifadelerini çarpalım. Eksi 3 ile 4'ün çarpımı eksi 12. X ile y'nin çarpımı da xy olarak yazılır. O halde ifademiz 12xy olarak bulunur. Buradaki örneklerle devam edelim. 3 çarpı x ifadesini 3x olarak yazarız. Eksi 4 çarpı 2a ifadesini eksi 4 ile 2'yi çarptık. Eksi 8a. Eksi 3b ile eksi 7b'yi çarparken eksi eksi ne yapar? Artı yapar. 7 kere 3 de 21. B çarpı b de b'nin karesi olarak hesaplanır. 5y ile 3y'yi çarparsak 15y'nin karesi. Eksi 2a ile 9b'yi çarparsak eksi 18 katsayıların çarpımı. Yanına da a çarpı b ya da ab yazabilirsiniz. Ve son olarak 6 kere eksi 6a kare ile eksi 2a'nın çarpımı eksi 12. A kare ile a'yı çarparsak a'nın kübünü elde ederiz. Üslü ifadelerden çarpımımızın sonucu eksi 12a küp. Şimdi geldik bir de bir terimli bir ifade ile iki terimli bir ifade nasıl çarpılır? Öncelikle bir terimden oluşan terim diğer iki terimle sırasıyla çarpılır ve varsa sadeleştirme işlemi yapılır. Yani buradaki örneğe bakacak olursak 5 sayısını parantezin içerisine sırayla dağıtıyoruz. Önce 5 ile 7x'i çarpıyoruz. Daha sonrasında 5 ile 2y'yi çarpıyoruz. Aralarında da artı işlemi olduğu için arasına artıyı yerleştireceğiz. Hadi yapalım. 5 çarpı 7x. Önce şöyle yazayım. 5 çarpı 7x artı 5 çarpı 2y. 5 çarpı 2y. Bunu da düzenlersek 5 çarpı 7x 35x yapıyor. Artı 5 çarpı 2y de 10y yapıyor. İşte bir terimli bir ifadeyle iki terimli bir ifade de böyle çarpılabilir. Bu işlemin sağdan ya da soldan olmasının bir önemi yok. Hemen aşağıdaki örnekte gösterdiğimiz gibi. Buradaki eksi 4y ifadesini önce birinci terime, bakın birinci terim x.
Daha sonrasında ikinci terimi sırayla dağıtacağız. Eksi 4y çarpı x, eksi olduğu için parantezimizi koyalım. Artı eksi 4y çarpı eksi 3y. Birinci kısım eksi 4xy olarak bulunur. Artı ikinci kısım ise eksi 4 çarpı eksi 3'ten artı 12. O yüzden burası artı oldu. Bir daha değiştirmeme gerek kalmadı. Y çarpı y'den de y'nin karesi olarak hesaplanır. Bir de bu konuyla alakalı alıştırmalarımızı yapalım. Buradaki 2'yi içeriye dağıtırsak 2 çarpı x'ten 2x, 2 çarpı 1'den de artı 2 olarak bulunur. B şıkkında 4'ü içeriye dağıtırsak 4 çarpı 3a 12a olarak bulunur. 4 çarpı eksi 2 de eksi 8 olarak. Eksi 3 ile 5'in çarpımı eksi 15. Eksi 3 ile eksi 2b'nin çarpımı eksi eksi artı yapıyor. 3 kere 2 6b olarak bulunur. 6x ifadesini içeriye dağıtalım. 6x ile x'in çarpımı 6x kare yapar. 6x ile 7'nin çarpımı da 6 kere 7. 42, x'i de yanına koyduk. Ve son olarak 5a ifadesini içeriye dağıtalım. 5a ile 2a'nın çarpımı 10a'nın karesi yapar. 5a ile 3b'nin çarpımı da 5 kere 3 15, a ile b'nin çarpımı da ab olarak yazılabilir. Şimdi bir de test sorusuna bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Şimdi A şıkkına bakacak olursak A şıkkında burada iki benzer terim var. O halde bunları toplayıp sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Yani 4x kare ile toplanan bir şey olmadığı için 4x kareyi aynen yazarız. 5x 7x daha ne yapar? 12x yapar. B şıkkında bir çarpma işlemi var. Bunu içeriye dağıtmamız gerekiyor. 4x ile x'in çarpımı 4x kare. 4x ile 3x'in çarpımı da bakın. Dikkat edin, 4x ile 3x. 4 kere 3 12. X ile x'in çarpımı x kare yapar. Yani bu ikisi birbirinden farklı oldu. O zaman cevap ya A şıkkı olacak ya da B. C şıkkına bakalım. 2'yi içeriye dağıtırsak şöyle alttan dağıtayım kolay olsun. 2 çarpı 2x kare 4x kare. Burası aynı. 2 çarpı 6x 12x olarak bulunur. O halde burada A ve C şıkları aynı olduğuna göre cevabımız muhtemelen B olacak. Biz D şıkkını da yapalım, garanti olsun. X çarpı 12 12x, x çarpı 4x de 4x kare yapar. Şimdi geldik konunun başından beri ulaşmaya çalıştığımız yer. İki terimli bir ifade ile iki terimli bir ifade nasıl çarpılır? Birinci çarpandaki her terim ikinci çarpandaki her terim ile sırayla çarpılır. Sonra sadeleştirme varsa sadeleştirme yapılır. Mesela birinci çarpanımız kim? 3x artı 5. Bu ifadedeki her terimi tek tek çarpacağız. Önce 3x'i çarpalım. 3x ile 2x'i çarparsak, hatta şöyle önce 3x çarpı 2x şeklinde yazayım, çarpmaları sonra yapalım. Ve sonrasında da 3x ile 6'yı çarparız. Birinci terimi diğer çarpandaki iki terime de dağıttım. Şimdi geldik ikincisine. Hatta onu da farklı bir renkle yapayım, karışmasın. 5 çarpı 2x, 5 çarpı 6. Şimdi çarpmaları yapalım. Varsa da sadeleştirmeyle çarpma işleminin sonucunu bulalım. Burası 3x, 2x ne yapar? 6x kare artı. Burası 18x. Şu kısım 5 çarpı 2x'ten 10x.
Bu kısımda 6 kere 5 30 olarak hesaplanır. Normalde çarpma işlemi bitti ama dikkat ederseniz benzer terimler var. 6x kareyi aynen yazdık. 18x ifadesiyle 10x'i toplarsak 28x elde ederiz ve yanına da 30'u yazdık. O halde buradaki çarpma işleminin en sade hali aşağıda gördüğünüz bu cebirsel ifadeye eşittir. Hadi bununla alakalı biraz alıştırma yapalım. A şıkkına bakalım. X artı 1 ile x artı 2'nin çarpımı. Önce x'i diğer çarpana dağıtalım. X çarpı x, x kare. X çarpı 2x, 2x. Daha sonrasında 1 çarpı x, 1x yani x, 1 çarpı 2 de 2 olarak bulunur. Şimdi benzer terimleri toplayalım. X kare ile benzer yok. 2x ile x'i toplarsak 3x artı 2 ifadesini elde ederiz. Şimdi B şıkkına bakalım. A artı 2 ile 3A artı 4 ifadesini çarpmamız isteniyor. A sayısını diğer çarpana dağıtırsak A çarpı 3A, 3A'nın karesi, A çarpı 4, 4A. Sonrasında 2 çarpı 3A, 6A, 2 çarpı 4 de 8 olarak bulunur. Benzer terimleri de toplarsak 3A kare, 4A 6A daha 10A artı 8 olarak bulunur bu çarpmanın sonucu. C şıkkında 2x ile 3x'in çarpımı 6x kare, 2x ile 2'nin çarpımı 4x. Sonrasında geldik ikinci terime. 3 çarpı 3x 9x, 3 çarpı 2 artı 6. Sadeleştirmeleri yapalım. 6x artı 13x artı 6. Ve son olarak 3a eksi 1 ifadesiyle a eksi 2'yi de çarpalım. 3a'yı a ile çarparsak 3a'nın karesi 3a çarpı eksi 2 eksi 6a olarak bulunur. Eksi 1 çarpı a eksi a, eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımı da artı 2. 3a kare. Buradaki a'lar benzer terimdi. Eksi 6a 1 eksi 1a da ne yapar? Eksi 7a yapar. Yanında da artı 2 ifadesi. Bir de çarpma işleminin test olarak nasıl karşımıza çıktığına bakalım. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin santimetre cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, teste geçmeden önce ders işlerken akşam olmuş, ışıkları açmayı unutmuşuz. Açtık ışıkları, devam. Yukarıdaki dikdörtgenin alanını bulabilmek için buradaki uzun kenarı ile buradaki kısa kenarını çarpmamız lazım. Bunlar bize cebirsel ifade olarak verilmiş. O halde çarpalım. 3x artı y ifadesiyle x eksi 2'yi çarpalım. 3x'i önce diğer çarpana dağıtalım. 3x çarpı x'ten 3x kare. 3x çarpı eksi 2'den eksi 6x. Sonrasında y'yi dağıtalım içeriye. Y çarpı x'ten artı xy. Y çarpı eksi 2'den de eksi 2y olarak bulunur. Benzer terim olmadığı için cebirsel ifadeyi böyle bırakırız. Bu çarpma işleminin sonucu hangi şıkta var? B şıkkı. O zaman alanımız da B'de verilmiştir. Şimdi geldik soru 2'ye. Yukarıda çarpmanın sonucunda x'li terimin katsayısı 3 olduğuna göre a kaçtır? Hadi çarpmayı yapalım beraber. Sanki a sayısı varmış gibi. Öncelikle x'i içeriye dağıtalım. X çarpı 2x, 2x kare. Daha sonrasında x çarpı a ifadesini Aynen yazıyorum ax diye. Bilmiyorum çünkü a'nın ne olduğunu. Yine eksi 5 ile 2x'i çarparsak eksi 10x ve eksi 5 ile a sayısını da çarparsak eksi 5a olarak bulunur. Benden istediği şey x'li terimin katsayısı. Burada x'li olan iki tane terim var. O halde bunlar toplanıp sadeleştirmeli. Peki eksi 10 ile a'yı topladığımda 3 oluyorsa a sayısı ne olabilir burada? Tabii ki 13. Buradaki ifademizin 3x olması gerekiyor. O zaman a sayısı 13 olarak hesaplanır. Şimdi geldik önemli bir noktaya. Çarpma işleminin modellenmesi. Modellenmeden önce biraz şekillere bakmamız gerekiyor. Buraya bak demişim özellikle. Örneğin karşınıza böyle bir kare çıkarsa ve alanı x kare derse, bu bir kare olduğu için, alanı da x kare olduğu için biz bunun kenar uzunluğunun x, x olduğunu bileceğiz. Yine karşınıza bir dikdörtgen çıkarsa, bakın her soruda değişebilir bu. Dikdörtgenin alanı uzun ve kısa kenarının çarpımı olduğu için genellikle bu kısım 1, uzun kenarı da x'e eşit olur. Ve yine küçük bir kare çıkarsa genelde bunlar birim kare olarak ifade edilir. Bunun da alanı 1, kenar uzunlukları da 1'e 1'dir. O halde buradaki uzunluk ve alanları kullanarak sorularımıza bakalım. Örneğin aşağıda verilen dikdörtgenin alanını ve kenar uzunluklarını cebirsel ifade olarak yazalım. Yazmadan önce şeklimize bir bakalım. Şekilde hemen aşağıda bize bilgiler verilmiş. Yerleştirmemiz gereken bazı notlar var. Örneğin buradaki mavi karenin bir kenar uzunluğu x. O halde burası da x'tir. Kırmızı dikdörtgenlerin kısa kenarının uzunluğu hemen şuradan bakabilirsiniz. 1 birim, burası da 1 birim. Uzun kenarının uzunluğu ise x birimdi. O halde burası da 1, burası da x olacak. Zaten dikkat ederseniz burası x ise burası da x, burası da x olacak. Aksi takdirde zaten böyle bir şekil oluşmaz. Yine aynı şekilde buradaki yeşil karede bakın şu kısım 1 ise burası da muhtemelen 1. Bu bir kare olduğuna göre burası da 1, burası da 1, burası da 1 olacak. Zaten aşağıda da kenar uzunluğu verilmişti. Şimdi buradaki şekle bakarak bunun öncelikle çevresini bulalım. Bunun çevresi bakın şurası x artı 1, 1 daha ne yapar? 2. O halde şu uzunluğa ya da yukarıdaki fark etmez x artı 2 diyebiliriz. Aynı şekilde dikey uzunluğa, yani diğer kenara bakacak olursak x artı 1. O halde bu kenarın uzunluğu da x artı 1'dir diyebiliriz. Artık çevre uzunluğunu bulmak çocuk oyuncağı. Burada x artı 2 varsa karşıda da x artı 2 vardır. O halde ne olur toplamda? 2x artı 4. Aynı şekilde burası x artı 1 ise burası da x artı 1. Toplarsak burası da x x 2x yapar. 1 1 daha artı 2. Ve çevresini de şöyle altına yazayım. Burada boşluk bırakmamışız. 2x ile 2x'in toplamı 4x. 4 ile 2'nin toplamı 6 olarak hesaplamış oluruz. Peki buradaki dikdörtgenin alanını bulurken ne yapacağız? Kısa kenarıyla uzun kenarını çarpacağız. Yani alanı aslında şuna eşit. X artı 1 çarpı x artı 2'ye eşit. Şimdi buraya neden böyle yazdım? Alanı bulmanın aslında bu tür modellerde iki farklı yolu var. Birincisi modelin kapladığı alandaki her bir karonun alanını toplamak. İkincisi de kenar uzunluklarını çarpmak. Şu kısmı size bırakıyorum. X artı 1 ile x artı 2'yi çarpıyorsunuz. Ben biraz daha modelin içine gireceğim. Şimdi burada kapladığı alanı hesaplayacak olursak mavi kareden başlayalım. Mavi kare neydi? Aşağıda görüyorsunuz x kareydi. O zaman bir tane x karemiz var. Artı. Kırmızılar neydi? 1 çarpı x'ten kenar uzunlukları zaten burada da vermiştik. X, x, x. O zaman 3 tane x ne yapar? 3x yapar.
Artı ve geriye şuradaki birim kareler kalıyor. Burası 1, burası 1. Toplamda ne yapar? Alanımız 2 olarak hesaplanır. Siz de yukarıda şurada verdiğim cebirsel ifadenin çarpımını yaptığınızda bu sonucu elde ettiğinizi göreceksiniz. Yani aslında dikdörtgenin alanı kenar uzunluklarını çarparak da bulunabiliyor. Buradaki karoların alanlarını toplayarak da bulunabiliyor. Bu model işini biraz daha anlamanız için buradaki cebirsel ifadenin modelini çizmenizi isteyeceğim. Bakın burada bir çarpım durumunda ifade var. Bunun modelini çizerken ne yapmamız gerekiyor? Şu kısım birinci kısım, bu kısım da ikinci kısım. Birinci kısım, ikinci kısımdan kastım ne? Dikdörtgenin kenar uzunlukları. Bir kenarı 2x artı 1, bir kenarı x artı 3 olacak. Size ufak bir başlangıç kısmı vereyim. Mesela 2x ifadesini nasıl yazabilirsiniz? Hani hatırlarsanız x artı x yanına da 1 şeklinde yazabilirsiniz. X artı 3 ifadesini de x artı 1 artı 1 artı 1 şeklinde yazabilirsiniz. Örneğin x şu kadarlık bir alanı temsil ediyorsa bundan iki tane yapmam gerekiyor. Çünkü birinci ifadem 2x olacak. Yanına da bir tane artı 1 eklemem gerekiyor. Ne oldu burası? X, x, 1 oldu. Çarpanlardan diğerini de diğer kenar olarak alacak olursak burada x ve 3 tane 1 var. O halde diğer kenarın uzunluğu dikeyde şu kısım x, bunun yanına 1, 1, 1 eklenerek hesaplanacak. Aslında dikdörtgenin iki kenarını da çizmiş oldum. Eğer ki bu ayırdığım parçaları şu şekilde yatayda ve bu şekilde dikeyde ayıracak olursanız şöyle, şöyle, şöyle ayıracak olursanız ben buradaki cebirsel ifadeyi modellemiş oluyorum. Şimdi sizden istediğim buradaki cebirsel ifadeyi videoyu durdurup çizmeniz. Daha sonrasında zaten şimdi asıl çizilmiş halini göstereceğim. Durdurduysanız bu cebirsel ifadenin modeli bu arkadaşlar. Buna benzer bir model çıkardıysanız ya da bunun yataydaki halini çıkardıysanız modeli doğru çizmişiz demektir. Şimdi gelelim bununla alakalı sorularımıza. Yukarıda cebir karoları ile modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne demiştik? X kare şeklinde bir karemiz varsa bunun bir kenarı x, bir kenarı x'tir. O halde bu kısım da x olacak, burası da x olacak, burası da x olacak. Yine aynı şekilde alanı x olan bir dikdörtgen varsa ve bir kenarı şuradan bakın dikkat edin x ise diğer kenarı ne olacak? X çarpı 1 olması gerektiği için 1 olacak. Buradaki dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları şu kısım x artı 1, bu kısımda x, x daha 2x olarak bulunacak. Alanı da 2x ile x artı 1'in çarpımı olduğu için x artı 1 şuraya yazalım. 2x olduğu için cevabımız nerede? D şıkkında olacak. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. X artı 2 ile 2x artı 3 işleminin modellenebilmesi için yukarıdaki cebir karolarından kaç tane kullanılması gerekiyor? İsterseniz demin yaptığımız gibi bu cebirsel ifadenin modelini çizebilirsiniz. Fakat böyle sorularda model çizmek bizi birazcık uğraştıracak. Öncelikle buradaki çarpma işlemini yapalım. X artı 2 ile 2x artı 3'ü çarparsak x'i içeriye dağıtıyoruz. X çarpı 2x 2x kare, x çarpı 3'ü de 3x. Sonrasında 2'yi içeriye dağıtıyoruz. 2 çarpı 2x 4x, 2 çarpı 3 de 6 olarak hesaplanır.
Bu cebirsel ifadeyi sade şekilde yazarsak 2x kare artı 7x artı 6 olarak bulunur. Şimdi modeli çizmeden nasıl bulacağız? Bakın x karelerden bana kaç tane lazım? 2 tane lazım. O zaman bu karadan 2 tane. X'lerden bana kaç tane lazım? 7 tane lazım. O zaman bu karalardan 7 tane. Birliklerden de bana bakın katsayı kadar yani 6 tane lazım. Yani toplam kullandığım karo sayısı 6, 7 daha 13, 2 daha 15 olacak. İsterseniz şekli çizerek siz de bunu görebilirsiniz. Bir de bu konuyla alakalı örnek sorularda bir sorumuz var. Hadi onunla beraber çözelim. Eş karelerden oluşan aşağıdaki şeklin çevre uzunluğu 28x artı 42 santimdir. Bu şekil AB ile iki parçaya ayrılarak parçalardan biri aşağıdaki gibi boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle bu işlemi yapabilmek için buradaki birim karelerden bir tanesinin ne kadar olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani uzunluğunun ne kadar olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunu yapmanın da şöyle bir yolu var. Buradaki her karenin kenar uzunluğuna bir birim diyelim. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 birim olarak hesaplanır. Bakın çevresini ne yaptım? 14 birim olarak hesapladım. 14 birim burada verilmiş. Neymiş? 28x artı 42. Şimdi burada bir birimlik alanı bulmak için bu cebirsel ifadeyi 14'e bölmemiz gerekiyor. Cebirsel ifadedeki her terimin katsayısını 14'e bölersek, buradaki 28x ifadesini 14'e böldüğümüzde 2x, 42 ifadesini 14'e böldüğümüzde 3 sayısını buluruz. O halde şekildeki bir birim aslında 2x artı 3'e eşitmiş. Şimdi soruyu çözebilmek için yukarıdaki kısmı da boyanmış gibi hayal edelim. Bakın ne oldu? Yukarıda dikdörtgenin yarısı, yani aslında bir dik üçgen oluşmuş oldu. Bu dik üçgenin alanını bulmak için kenar uzunluklarını çarpıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. Bu kısım 2x artı 3, bu kısım 2x artı 3, bu kısım 2x artı 3. Ne yapar toplamda? Artık hızlı yapıyoruz bu işlemleri. 6x artı 9 yapar. Demek ki dik kenarlarından bir tanesi bu. Diğer dik kenarı da 1, 2, 3, 4 tane birimden, yani bunun 4 katından oluştuğu için 4 çarpı 2x 8x, 4 çarpı 3 artı 12 olarak bulunur. Bakın bunu önce 3 ile çarpıp şuradaki kenarı buldum. Sonra 4 ile çarpıp buradaki kenarı buldum. Çünkü 4 birim 3 birim. Bir de bu ifadeyi bulduktan sonra 2'ye bölersek aslında bu gördüğümüz dik üçgenin alanını hesaplamış oluruz. Yapalım beraber. 6x'i 8x ile çarparsak 48x kare, 6x ile 12'yi çarparsak 72x, 9 ile 8'i çarparsak yine 72x, 9 ile de 12'yi çarparsak 108'i elde ederiz. Önce burayı sade şekilde yazalım, sonra 2'ye böleceğiz zaten. 48x kare artı 72 72 144x artı 108. Buradaki her katsayıyı 2'ye bölersek de 24x kare artı 72x artı 54'ü bulmuş oluruz. Şimdi bulduğum kısım buradaki dik üçgenin alanı. Yapmam gereken şey şuradaki Birim karelerden iki tanesini çıkarmak. O halde bir tanesinin alanını bulup 2 ile çarpalım. 2x artı 3 ile 2x artı 3'ün çarpımı gerekiyor. 2x artı 3 çarpı 2x artı 3. Bir de ne yapacağız? 2 tane olduğu için bunu 2 ile çarpacağız. Hemen bu işlemleri de yapalım. 2x ile 2x'in çarpımı 4x kare. 2x ile 3'ün çarpımı artı 6x. 3 ile 2x'in çarpımı yine artı 6x. 3 ile 3'ün çarpımı da 9. Buradaki cebirsel ifadeyi 2 ile çarparsak ve benzer terimleri toplarsak 2 çarpı 4x'ten 8x kare, 6x 6x 12x yapıyor. Bir de 2 ile çarparsak 24x, yanında da artı 9 ve geriye buradaki cebirsel ifadeden buradaki cebirsel ifadeyi çıkarmak kaldı. Onu da yapalım. 24x kareden 8x kare çıkarılırsa 16x kare kalır. 72x'ten 24x'i çıkarırsak 48x kalır. 54'ten 18'i çıkarırsak da şuraya 9 yazmışız. Bununla çarpmayı unutmuşuz. 18'i çıkarırsak da geriye 36 kalır. O halde cevabımız 16x kare artı 48 artı 36'dır. Aslında basit ama birazcık uğraştırıcı bir soru. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi konusunu burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde özdeşlikler ve onların modellenmesi konusuna geçeceğiz. Asıl LGS'de soru çıkan kısım orası. Ödev varsa dersin sonunda belirtirim zaten. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.